Selamun Aleyküm değerli kardeşlerim. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Tecvid derslerimize devam ediyoruz. Kur'an-ı Kerim'i tecvidde okumak farz, tecvidsiz okumak günahtır. Günah kazanırız. Değerli arkadaşlar, yaklaşık öyle. Dün size idgam ma'al gunne göstermiştik. Biz idgam bila gunne. Bugünkü dersimiz idgam bila gunne, gunnesiz idgam demektir. Gunnesiz. Tenvin veya tenvin dediğimiz bu iki esre üstün ötre. Tenvin veya sakin nundan sonra o neydi? Cezimli nun. Nundan sonra lam ve ra harfleri. Bak lam ve ra harfleri gelirse idgam bila gunne olur. İki üstün, iki esre, iki ötreden sonra lamla ra harfleri gelirse idgam bila gunne olur. Tam idgam yaparız ve şöyle okunur. Mir rabbihim. Min rabbihim görünüşte. Min rabbihim. Ama biz tam idgam yapıyoruz. Mirra. Sanki şöyle. Mirra. Mir rabbihim. Nun direkt ra'ya katılır. Mir rabbihim. Semeratir rizka. Bak semeratirri. Tinri aslında o görünüşü tirrizkan. Milledünhü. Minle normal okunuşu ama tecvid kuralıyla mille, mille okunur. Milledünhü. Fe illem. Normal baktığında fe inlem. Fe inlem. Ama fe illem tef'aluhu. Hüdellil müttakin. Hüdenli görünüşü ama hüdellil müttakin. Direkt ne yapıyoruz? Tam idgam yapıyoruz. Katıyoruz buraya lama. Hüdellil müttakin. Muhammedur Resulullah. Muhammedur dünra gibi okunur. Görünür yani. Muhammedur Resulullah okunduğu gibi. Değerli arkadaşlar, tenvinler, ötreler, nunlar, iki üstü, iki esreler direkt öndeki harf gibi okunur. Tam idgam. Hükmü değerli kardeşlerim, şedde miktarı tutmak vaciptir. Fe illem mesela mirra enne, mesela diyelim ki burada şedde var. Enne, kelle, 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 fe illem şedde miktarı bir okurken Kur'an-ı Kerim'de şeddenin üzerine ne kadar duruyor isek o miktarda tutmak değerli kardeşlerim vaciptir. Muhammedurra durra fe illem hüdelli femeratirriz mirra, bu kadar tutmak vaciptir inşallah. Bu kuralı bilmeyenler ne yapıyor? Bunu yanlış okuyorlar ve vacibi terk etmiş oluyorlar. Mutlaka tecvid öğrenmemiz gerekiyor. Rabbim emeğimizi boşa çıkarmasın.